Arkadaşlar merhabalar. Şimdi görüyorsunuz masamızda ne var? Feng Shui'da olan Hotei isimli eve bereket getiren rahat bir adam figürü var. Bu figürlerin anlamı var aslında. Burada görüyorsunuz biri ağzını kapatmış, ikinci gözünü kapatmış, biri de kulağını kapatmış. Yani ağzını kapatan diyor ki ben çok fazlasıyla konuşuyorum, artık konuşmayayım. Gözünü kapatan demiş ki ben kötü şeyler görmeyi istemiyorum. Hep iyi şeyler görüyorum. Kulağını kapatan diyor ki ben hep sıkıntılı dert dinlemekten bezmişim. Kimse bana derdini anlatmasın. Yorulmuşum artık diyor. Ama kendisi çok mutlu, huzurlu, hiçbir derdi yok. Hayatında hiçbir sıkıntısı yok. Varı devleti başından aşkın, keyfi keyif yerinde. Şimdi bu figürleri neden dizdim arkadaşlar? Çarşamba günü 22.00'da size muhteşem bir tarot açılımı olacak. Ve bu tarot açılımında sizlere bu figürlerden birini seçmenizi isteyeceğim. Bunlardan birini seçerek hem kendinizi bana anlatmış olacaksınız. Ben de bu figürlerin yardımıyla sizlere hayatınıza öngörüler söyleyeceğim. Nasıl bir kişiliğe sahip olduğunuzu söyleyeceğim. Aklınızdaki insanı söyleyeceğim ve önünüzdeki günlerde sizi ne bekliyor diye fikir vereceğim. İnşallah bu figürler benim evime bereket getirdiği gibi sizlerin de hayatına bereket getirir. Enerji olarak getirir. Bizim dualarımızla, Allah'ımızın izniyle geliyor her şey. Ama yine de Feng Shui'da olan inançlara göre figürlerden kullanıyoruz. Sizin de kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Öncelikle Allah'a inanıyoruz. Bu gibi enerji çeken ne varsa evimize alıp koyacağız. Bu arada gördüğünüz mutluluğun anahtarını da canlı yayında bir kişiye hediye edeceğim. Hayatınızın bütün sıkıntılarını çözecek mutluluğun anahtarı kapınızdan girsin, kapınızı açsın, kapınızın anahtarı olsun, önünüzde ışık olsun, sizin yar ve yardımcınız olsun. Bu kitapta yaptığınız her işlem sizin hayatınıza ışık getirsin inşallah. Bir kişiye hediye verilecek. Lütfen vermediğim kişiler benden incimesinler. Çünkü o kişilere de gördüğünüz gibi zaman aşamasında sık sık canlı yaparak hediyelerini eksik etmeyeceğim. Şimdiden haberiniz olsun. Herkesi canlıya bekliyorum. Çarşamba günü 22.00 Tarot Uzmanı Mayer kanalımda. Ana kanalda değil, Mayerizm kanalında değil, Tarot Uzmanı Mayer kanalında herkesi bekliyorum. Kanalın linki aşağıda paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.